Genç çiftin hayatlarını birleştirdiği en mutlu günlerinde ellerinden düşmüyor tabanca. Sadece gelin ve damat değil, tören alanındaki birçok kişi peş peşe ateş açıyor havaya. Eğer olmasaydı o tabancalar düğündeki mutluluk sürecek, eğlence de devam edecekti ama magandalık geçti bu efendim. Kurşunlardan biri 53 yaşındaki davetliye isabet etti ve düğün bir anda cenazeye döndü. Hayatını kaybeden adamın eşi maganda katilinin sadece 2 ay cezaevinde kalmasına isyan ediyor. Bu mu adalet diye soruyor.
Kendi düğününde gelinin elinde silah var. Yanındaki kadın yakınıyla birlikte havaya peş peşe ateş açıyor. Onları yönlendirense eşleri. Sadece onlar değil, yer sanki düğün meydanı değil de savaş alanı. Silah sesleri hiç susmuyor. 53 yaşındaki emekli uzman çavuş Mehmet Çelik, Amasya'daki işte bu düğünde maganda kurşunuyla can verdi.
Güle oynaya gittik. Böyle şeyler başımıza geleceğini hiç bilmiyorduk. Görüntüler cinayete daveti çağırdı. Ama kimse dur sus demedi.
Melahat Çelik düğünde gelin dahil herkesin silah sıktığını, kimsenin dur demediğini, kocasının göz göre göre öldüğünü söylüyor.
Sanki çatışma var gibi silah atışı vardı. Düğün törenine çıktık. Düğün töreninde 15 dakika mı durduk, 25 dakika mı durduk, adam öldürüldü.
O anın görüntüsü değil ama paniği var. 53 yaşındaki Çelik vurulduğu anda alandaki birkaç kişinin elinde silah var. Bir koşturmaca başlıyor. Davetlilerden biri telaşla gelin ve yanındakilere uyarıyor ve el işaretiyle müzik susuyor.
Olayda hiçbir şey görmedim. Ama gören hiç kimse de şahitlik yapmadı.
8 ay önce yaşanan olayın ardından gözaltına alınan bir şüpheli 2 ay tutuklu kaldı. Cezası ev hapsine çevrildi.
Kim sebep olduysa, kim öldürdüyse, kim göz yumduysa herkesten davacıyım.
Duruşma Mart ayında yapılacak. Kocasını kaybeden acılı eş adalet istiyorum diyor.